Meslek serbest çalışan ama internette kod adı bilenadam... Hayattaki en büyük başarısı sokakta çocuklara eski kavga hikayelerini anlatmak. Hatırladın mı o adamı? Mahallenin demirlerine yaslanır hani. Ellerinde çekirdek ve kola. Babaya peder, anneye valide der. Mahalledeki herkes kardeşidir. Tabii güzel kızlar hariç. Onlara da bakarlar da boş bakarlar. İçleri temizdir belki ama gelecekleri çok temiz değildir. Belirli bir yaşa kadar sokakta dururlar. Sonra babaları kahveye gitmemeye başlayınca rahat rahat sigara içebilecekleri için onların yerini alırlar. Mutlaka ölümsüz bir aşkları vardır. Ama kız ya doktorla evlenmiştir ya da avukatla. Bu abilerin parası varsa esnaf, yoksa genelde işçi olurlar. Evde yaşadığını bilmeyen bir karısı saçları çabuk uzamasın da bir berber parası az vereyim diye sıfıra yakın kesilmiş üstü ruhundan yırtık çocuklar. İşte bu abiler bilir her şeyi. Çevirirler sormadan, anlatırlar durmadan. Okumamıştır ama çok okumak istedim der. Sen oku bile der. Evde kitap yoktur ama kitaba gerek de yoktur. O okumadan bilir. Hatta benim hayatımı yazsalar roman olur der. Al abi, ben yazdım senin hayatını. Roman olmadı belki ama en azından bunu oku.